Türkiye'nin savunma sanayi devi ASELSAN, ağır sınıf Z M A X insansız ve otonom zırhlı muharebe aracını başarıyla geliştirerek göreve hazır hale getirdi. Modern muharebe sahasının ihtiyaçlarına yanıt vermek üzere tasarlanan Z M A X, Türk Silahlı Kuvvetlerine yeni nesil bir kuvvet çarpanı sunmayı hedefliyor. Z M A X, Türk Kara Kuvvetleri'ne ait modernize edilmiş Z M A on beş platformu üzerine inşa edildi. İnsansız ve otonom hareket kabiliyetiyle dikkat çeken araç, ASELSAN'ın ileri teknolojileriyle donatıldı. Aracın sahip olduğu otonom navigasyon, tanımlı rotalarda engellerden kaçınma, yol tanıma, insan ve araç tespiti gibi yetenekler sunuyor. Hedefe ulaşma ve geri dönüş gibi görevleri bağımsız bir şekilde gerçekleştirebiliyor. Nefer insansız kulesiyle entegre edilen yirmi beş milimetrelik silah sistemi, zırhlı kara hedeflerine karşı yüksek ateş gücü sağlıyor. Hem NATO hem de Rus menşeli mühimmatlarla uyumlu tasarımı, esnek kullanım imkanı tanıyor. Gelişmiş yapay zeka ve sensör sistemleri sayesinde yüksek durumsal farkındalık sunuyor. Gece gündüz görüş kabiliyeti, otomatik hedef takibi ve lazer mesafe ölçümü gibi özelliklerle donatıldı. Hem uzaktan kontrol edilebilen hem de otonom modda görev yapabilen Z M A X, gerektiğinde personel taşıma kapasitesini koruyarak farklı görev profillerine uyum sağlıyor. Z M A X, modern savaş alanlarında insan hayatını riske atmadan kritik görevlerin yerine getirilmesi için geliştirildi. Araç, keşif, gözetleme, ateş desteği ve lojistik gibi çok çeşitli görevlerde kullanılmak üzere tasarlandı. Özellikle yüksek riskli bölgelerde otonom görev yapabilme yeteneği, Türk Silahlı Kuvvetleri'nin operasyonel etkinliğini artıracak. Ayrıca, Z M A X'in modüler yapısı, farklı ülke ordularının envanterindeki benzer platformlara entegre edilebilmesini mümkün kılıyor, bu da ihracat potansiyelini güçlendiriyor. Z M A X, bu yıl Kars'ta düzenlenen kış tatbikatı iki bin yirmi beşte de sahaya çıkarak zorlu arazi ve iklim koşullarında yeteneklerini kanıtladı. ASELSAN'ın Z M A X projesi, Türkiye'nin insansız ve otonom sistemler alanındaki teknolojik liderliğini bir kez daha ortaya koydu. Araç, sadece Türk Silahlı Kuvvetleri için değil, aynı zamanda dost ve müttefik ülkelerin savunma ihtiyaçlarını karşılamak için de önemli bir adım olarak değerlendiriliyor. Z M A X'in sahada aktif olarak kullanılmasıyla, Türkiye'nin modern muharebe teknolojilerindeki iddiası daha da güçlenecek.